Öncelikle 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun diyelim. Maltepe miting alanındayız şu anda. Görmüş olduğunuz üzere kalabalık var. Buraya ulaşmak için vatandaşlar inip yürüyorlar belli bir alandan sonra. Biz de kameraman arkadaşım Ali Kemal Cora ile birlikte indik ve alana ulaşmak için yürüdük. Polisler pek çok noktayı çevirdi. Yani üst düzeyde bir güvenlik önlemi var burada gördüğünüz üzere. Taksim Meydanı'na çıkmak isteyen, Beşiktaş'tan Taksim'e yürümek isteyen pek çok vatandaş alındı. Onu söyleyelim çünkü her sene olduğu gibi 1 Mayıs kutlama alanı olarak Maltepe miting alanı belirlendi. Sendikalarda pek çok sendika görevleri de vatandaşları Maltepe miting alanına yönlendirdiler. İstanbul Valiliği de zaten konuyla ilgili açıklama yapmıştı. Alternatif yol olarak mesela da D100 Karayolu ve Maltepe Bağdat Caddesi'ni kullanabileceğini söylemişti İstanbul Valiliği. Maltepe miting alanına ulaşmak için ve zaten belli bir yerden sonra vatandaşlar inip alana ulaşmak için yürüyorlar. Onu söyleyelim. Vatandaşlar şu anda yürüyorlar, buraya geliyorlar alana ulaşmak için. Tedbirlerin üst düzeyde olduğunu vurgulamakta fayda var. Valilik ve İl Emniyet Müdürlüğü'nden izin alan sendikalar dışında Taksim Meydanı'na girişler kapatıldı. Onu belirtelim. Sadece Valilikten ve İl Emniyet Müdürlüğü'nden izin alan sendikalar Taksim Meydanı'na çelenk bıraktı. İzinlere uymayanlara müdahale edildi. Onun altını çizelim çünkü dediğimiz gibi asıl kutlama alanı olarak Maltepe miting alanı belirlenmiş. Evet, bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, tekrar kutlayalım ve Maltepe miting alanından sözü size bırakalım.